Aysel Hanım sormuş. Oğlumun kolunda tümör çıktı. Doktorumuz diyor ki iyi huylu hastalık ve ameliyat lazım. Çünkü çok ağrıları var. Ameliyattan sonra kötü huylu olabilir mi? Şimdi ameliyattan sonra kötü huyluya bir iyi huylu bir tümörün ameliyattan sonra kötü huyluya dönme ihtimali çok çok düşüktür. Çok nadir tümör tiplerinde vardır bu. Buradaki eğer sorulan şuysa, yani ameliyattan sonra şimdi iyi huylu demişler, ameliyatta alınan parça kötü huylu çıkabilir mi? Bu olabilir. Yani çünkü hiçbir tümörü içinden alınan parçayı incelemeye göndermeden, patolojik inceleme yapılmadan iyi huylu veya kötü huyluyu kesin söyleyemeyebiliriz. Ancak burada şu var. Bazı tümör tipleri vardır ki kistler, sizinki de oğlunuzdaki de muhtemelen öyledir. Yani bunlar kisttir. Yani %99.9 derseniz ki bu iyi huyludur. Çünkü yapısı bellidir. Kemiğe oluşturduğu hasar bellidir. Süresi bellidir. Yani bunların hepsi bellidir. Bunun ameliyattan sonra patolojik incelemede kötü huylu çıkma ihtimali çok düşüktür. Ancak bazı kitlelerde vardır ki yumuşak doku tümörleri böyledir genelde. Yani bir basit bir yağ bezisi gibi görünebilir ama patolojik incelemesinde yine yağ bezisidir ama kötü huylu yağ bezisidir. Bu oluşabilir. Onun için yani patolojik incelemeyi yapmadan %100 bir şey söylemek zor ama yani iyi huylu bir şey öncesinde tespit edilip de MR'da falan büyük oranda patoloji raporuyla genelde uyumludur, tecrübeli biri tarafından yapıldıysa. Ama iyi huylu baktınız, iyi huylu içinden kist patolojiye gönderildi. Bu patoloji de iyi huylu dedi. Bunun daha sonrasında kötü huyluya dönme ihtimali çok çok düşüktür. Bunu böyle bildirmek gerekir.